Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği bir hadis-i şerif var ya, insanlara bir zaman gelecek, Kur'an bir vadide olacak, insanlar bir vadide olacak. Yani mekansal anlamda, ruhsal anlamda, manevi anlamda Kur'an-ı Kerim'de aralarında hiçbir bağ olmayacak, hayatlarını Kur'an-ı Kerim yönlendirmeyecek, akıllarına Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmek dahi gelmeyecek. Bakın sıkıntı bu. Yani Kur'an-ı Kerim'i bir çözüm aracı olarak bilmeyecekler. Ona yönlenmeyecekler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorlar, öğrenmemişler. Kur'an nedir? Bununla alakalı hiçbir çabaları, gayretleri olmamış. Dolayısıyla kıymetli kardeşler, işte bize düşen vazife budur. Tekrar söylüyorum. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Defalarca söyledim, bir kez daha söylüyorum. Bu videoyu izleyen kardeşler içerisinde eğer Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyen varsa Allah aşkına öğrensin. Bu videolar işte efendim bu noktada fayda etmeyecekse başka hiçbir fayda etmez. Allah rızası için Kur'an-ı Kerim okumayı öğren. Eğer yarım yamalak biliyorsan mutlaka tam anlamıyla okumaya gayret et. Allah rızası için benim hep tavsiye ettiğim bir hadise vardır. Bunu bir kez daha ifade ediyorum. Madem ki hatırlatmak müminlere fayda verir. Şimdi birçok kardeşimizin Kur'an okumada sıkıntısı var ama farkında değil. Küçüklükten latinize edilmiş şekilde efendim elif bağlardan öğrendiği için sıkıntısı var. Ne yapacaksın? Çok basit ya. Çok basit bir çıkar yolu söylüyorum. Bunu yapmak herkese çok kolaydır. Eğer bunu yapamıyorsa bir adam sıkıntılı demektir. Ne yapacak? Gidecek bir hoca efendinin dizinin dibine oturacak. Hocam namazlarda okuduğum sureler var benim. Nedir? Fatiha suresi, İhlas suresi, Kevser suresi, Felak Nas. Bunları bir dinle bakalım hoca efendi benden ya. Bunlarda bir yanlışlık var mı yok mu? Bunlar benim namazlarımın kabul olmasına, bu okuyuş tarzı, bu tilavet tarzı namazlarımın kabulünü engel midir, değil midir? Bir oku bakalım kaç tane yanlışın çıkacak. Hiç yoksa ne güzel, mükemmel. Varsa da yanlışlarını düzeltirsin. En azından namazlarını koruma altına alırsın ya. Dolayısıyla bu noktada Allah rızası için bir gayretimiz olsun. Artık bir eyleme dökelim. Devamlı oturduğumuz yerden videolarla, derslerle bu iş tamamıyla olmaz. Eyleme dökmek zorundayız. Allah Celle Celaluhu inşallah anlatılanları en güzel surette yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'i hayatımızda her dem en önde efendim tutabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'e göre hayatımızı yönlendirebilmeyi nasip eylesin. Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'de fani olabilmeyi nasip eylesin. Kur'an'ı elinden düşürmeyen, dilinden düşürmeyen o güzel kullardan olabilmeyi Mevlam nasip eylesin diyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ım hayırlarla sizleri karşılaştırsın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.